Evet, selam gençler. T Y T kitabı Palme'nin üçüncü testine geldik ve soru bire bakalım. Bakın Aristo'ya ait arkadaşlar dört element ve nitelikleriyle ilgili bir şema verilmiş bize. Aristo tarafından yukarıda hazırlanan elementler ve nitelikleri şemada verilmiştir. Buna göre X ve Y yerine aşağıdakilerden hangisi getirilebilir diyor sevgili gençler. Bakın hemen X'i bulabiliriz. X'in özelliği neymiş? Bir kuru, bir de soğuk. Kuru ve soğuk olan element Aristo'ya göre kimdi arkadaşlar? Topraktı. Pekala suya geldiğimizde su neydi sevgili gençler? Hem soğuktu hem de ıslaktı. O zaman Y gördüğümüz yere de ıslak yazacağız. Pekala o zaman X toprak, Y ıslak hangi şıkta görüyoruz? B seçeneğinde görüyoruz ve işaretliyoruz. İkinci soruya geldiğimizde aşağıdakilerden hangisi Aristo'nun tanımladığı dört element arasında yer almaz? E, kum arkadaşlar bu dört element arasında yer almaz. Üçüncü soruya geçelim. Aristo'nun dört öğe kuramındaki maddeler ile ilgili aşağıda verilenlerden hangisi doğrudur diyor arkadaşlar. Demek ki dört yanlışımız bir doğrumuz var. Pekala ateş bir bileşik midir? Hayır arkadaşlar, zaten Aristo döneminde bileşik, karışım gibi e, tanımlamalar yok. Sadece element, bütün her şeyi element olarak söylüyor ve toprak Aristo'nun dört elementinden bir tanesidir. Öyleyse cevabımız B seçeneği olacaktır. Testimizin dördüncü sorusuna gelirsek, atom fikrini ortaya atan ilk simyacıdır. Hemen aklıma Demokritus geldi. Atomların farklı düzenlenmesi ile farklı maddelerin ortaya çıktığını düşünmüştür. Evet arkadaşlar, bu düşüncelere sahip olan kişi kimdi? Tabii ki Demokritus'tu sevgili gençler. Atomos bölünemez anlamında Yunanca'da hatırlayın. Demokritus bu kavramı arkadaşlar ilk ortaya atan kişidir. Evet, beşinci soruya geldiğimizde yine Aristo'ya göre maddeler dört elementten oluşur. Bu elementlerin uygun özellikleri aşağıda verilenlerden hangisinde doğru eşleştirilmemiştir diyor. Pekala bakalım. Islak ve sıcak. Evet, havaya mı ait? Evet, bu özellikler havaya aitti. Doğrudur. Kuru ve sıcak ateşin özellikleriydi. Doğrudur. Islak ve soğuk olan neydi? Su idi. Bu da doğrudur. D seçeneğine geldiğimizde kuru ve soğuk toprağa ait özelliktir. Evet. Islak ve kuru su. Hayır arkadaşlar. Bakın birbirini götüren, nötrleyen iki madde suya ait olamaz. Su zaten ıslak ve soğuk idi değil mi arkadaşlar? Yanlış olan şıkkımız E seçeneği oldu. Evet, testimizin altıncı sorusuna geçecek olursak Aristo'ya göre yüksek aklın kurduğu topraktan başlayıp tekrar toprağa dönme döngüsünde yer alan diğer kısım aşağıdakilerden hangisidir? Ne demiştik sevgili gençler? Bir önceki testte de vardı. Bakın topraktan başlıyoruz. Doğru mu? Bir, iki, üç ve en son yine toprağa dönüyoruz. Öyleyse bu sıralamayı size unutmayın, not alın demiştim. Topraktan arkadaşlar ateşe, ateşten havaya karışır, sonra suya ve en son tekrar toprağa geçecektir. Öyleyse sıralama döngüsünde nasıl arayacağız arkadaşlar? Ateş, hava, su sıralamasını arayacağız. O da B seçeneğinde mevcut ve cevabımız B seçeneği oldu. Testimizin yedinci sorusuna gelirsek arkadaşlar, yine Aristo'nun element tanımı ile ilgili bir iki üç yargılarından hangileri doğrudur diyor. Tamamen düşünceye dayalı olup bilimsel gerçeklikten uzaktır. Evet, Aristo da zaten ünlü bir düşünürdür arkadaşlar. Felsefi açıdan yorumlamıştır. Bir doğrudur. Maddelerin birbiriyle etkileşimini, yani tepkimeye girmesini inceler. Aristo'nun arkadaşlar element tanımında birbiriyle tepkimeye girmek yoktur. Metaller, ametaller ve soy gazlar olarak elementleri sınıflandırılmıştır. Hayır, elementlerin sınıflandırılması simya döneminde değil, kimya döneminde olacaktır. Öyleyse cevabımız yalnız bir ile A seçeneği olacaktır. Sekizinci soruya geldiğimizde simya ile uğraşan bilim adamları yeni maddeleri elde etmede yukarıdaki tekniklerden hangilerini kullanmışlardır? Arkadaşlar eski simyacılar günümüze de yine yansıyan birçok ayırma tekniklerini kullanmışlardır. Bunların içerisinde evet süzme vardır, kavurma vardır, mayalama vardır. Öyleyse hangisi olacaktır? Haliyle hepsi olacaktır. Dokuzuncu soruya geldiğimizde Aristo'ya göre dört element ve nitelikleri aşağıda verilmiştir. Bakın arkadaşlar bunları zaten artık defalarca söylüyoruz. Buna göre aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? Bakın demir katısı arkadaşlar, demir katısı nedir? E, şunu söyleyeyim arkadaşlar. Katı, sıvı ve gaz maddenin üç fiziksel hali. Bakın arkadaşlar toprak kısmını arkadaşlar mesela katı olan tüm maddeleri toprak kısmına, e, yeryüzündeki sıvı olan tüm maddeleri suyla eşleştirmiştir ve yeryüzündeki buhar, gaz halinde olan her şeyi de hava ile eşleştirmiştir. Öyleyse buna göre sevgili gençler bakarsanız demir katısı ne olacaktır? Bir katı olduğuna göre toprağa uyacaktır. Soğuk ve kurudur. A doğrudur. Amonyak gazı o zaman havanın özelliklerini taşıyacaktır. Arkadaşlar havada neydi hatırlarsanız? Bakın ıslak ve sıcaktır. O ne demiş? Islak ve sıcak, o zaman bu da doğrudur. Yanan ampul Arkadaşlar ampul dediğinde bir ateş olgusundan bahsetmekte bize. O zaman sıcak ve kuru olacaktır. Bu da doğrudur. Deniz suyu bir sıvı maddeyi temsil etmekte. Sıvının özellikleri, yani suyun özellikleri de ıslak ve sıcaktır. Öyleyse bakalım burada ıslak ve sıcak. Yalnız deniz suyu arkadaşlar e, su, e, suyu söylüyor. Bakın su neydi ama? Soğuk ve ıslaktı. Burada ıslak ve sıcak demiş. Burası soğuk yazmalıydı burada ve suyu temsil etmeliydi. Öyleyse yanlış olan seçeneğimiz D seçeneği oldu. Seramik bir katıdır biliyorsunuz. Toprak o zaman soğuk ve kuru katıyı temsil edecek. E seçeneği de doğrudur. Cevabımız D oldu. Yanlış olan Denizli. Geçelim mi onuncu soruya? Geçelim bakalım onuncu sorumuz ne diyor arkadaşlar? Evet. Yukarıda şemalar arkadaşlar, bakın geometrik şekillerle simgeler var. Sıcak, soğuk, kuru, ıslahı temsil etmekte. Buna göre aşağıdaki verilen eşleştirmelerden hangisi doğrudur diyor. Şimdi sevgili gençler bakın ilk ikisine bakarsanız ateş ve toprakta şu yuvarlak ikisinde de ortak. E, ateş neydi? Kuru ve sıcaktı. Toprak neydi? Kuru ve soğuktu. O zaman ortak olan şu yuvarlak kuru olacak. Doğru mu? Öyleyse buraya kuru yazabiliriz. O zaman kuru olmayanları eleyecek olursak arkadaşlar bakın iki şıkka kadar indirgedik. O zaman ya Bursa ya da Ceyhan. Pekala e artık yuvarlağa da bakın pardon kare şekline de soğuk dediğimize göre soğuk soğuk devam ediyor. Yine ayıramadık şıkkı. Üçgen ne olacak? Bakalım şimdi. Hava ve suya baktığınız zaman arkadaşlar ortak olanlar bunlardır. E hava neydi? Hava arkadaşlar hava sıcak ve ıslaktı. Su da ıslak ve soğuktu. O zaman şu arkadaşlar baklava dilimi olan ne olacaktır? Haliyle ıslak olacaktır. Islak olacaktır. Bakıyorum burada ıslak olan C seçeneğinde var. Buraya da haliyle sıcak kalacaktır. Cevabımız C seçeneği oldu. Anlaşıldı mı? Hadi bakalım testimizin on birinci sorusuna geçelim. Yine Aristo'nun dönüşüm zinciri ile ilgili bir iki üç yargılarından hangileri doğrudur diyor. Bakalım şimdi arkadaşlar birinci yargıya. Hava ve ateş arasında sıcaklık vardır. Bakalım şimdi. Arkadaşlar hava neydi? Sıcak ve ıslaktı. Ateş neydi? Bakın sıcak ve ıslak. Ateş neydi? Sıcak ve kuruydu. O zaman S harfi sıcak. Sıcaklık vardır. Doğrudur.
Toprak ve su arasında soğukluk vardır. Arkadaşlar toprak kuru ve soğuk, su ıslak ve soğuktu. Ortak olan özellik soğukluktur, doğru. Ateş ile toprak arasında ıslaklık vardır. Ateş ıslak olamaz zaten arkadaşlar. Bu bakın kafadan gitti. Öyleyse cevabımız bir ve iki ile C seçeneği olacaktır. Testimizin son sorusuna gelecek olursak, bakın bize bir kimyasal tepkime vermiş arkadaşlar. Bu tepkime denkleminde nerelere dikkat edeceksiniz? Maddelerin fiziksel hallerine. Bakın bu katı. Suda demiş. Suda diyorsa arkadaşlar o zaman o suyu temsil eder. Bu toprağı temsil eder. Katılar. Yine suyu temsil edecek. Suda diyor arkadaşlar. Gaz. O zaman o da neyi temsil edecek arkadaşlar? Havayı temsil edecektir. Evet. Buna göre toprak, su, hava elementlerinin sayısı aşağıdakilerin hangisine doğru olarak verilmiştir? Toprak K harfiyle bakın arkadaşlar. Katı olan toprak kaç tane? Bir tane. Sudan kaç tane var? Bakın bir, iki tane. Hava bir tane. Öyleyse bir, iki, bir ile cevabımız D seçeneği olacaktır sevgili gençler. Ve böylece üçüncü testimizin de sonuna geldik. Dördüncü testte görüşmek üzere arkadaşlar. Şimdilik hepiniz hoşça kalın. Selamlar, sevgiler sunuyorum sizlere.